Evet değerli müşterilerim, e, neredeyim? E, Tepecik Mahallesi'ndeyim. E, bir projedeyim arkadaşlar. Bitmiş e, anahtar teslim projede e, son e, kalan bir bir artı birimiz var. Orayla ilgili e, İlker Bey'le görüştüm. Alemdar İnşaat'la e, kırmadılar e, beni. E, şu an o bir artı bire geldim. E, bir artı birin satışıyla ilgileniyorum arkadaşlar. Ee, sizlere şimdi bu bir artı birimi tanıtmak istiyorum. Evet, burası kapımızın girişi arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi içeriye girdiğim zaman e, buradaki en önemli özelliklerden bir tanesini bahsetmek istiyorum. Yani koridorun genişliğinden bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz bu bizim e, standart yapılan bir artı birlerde e, girişle, kapı girişiyle e, mutfağı, mutfağımız salonu, salona ulaşabileceğim veya oda ulaşabileceğim alan çok dar. Ama burada e, bakın adımlarımla e, yaptığım zaman nereden baksanız üç metreden sonra yani bir koridor mesafesini görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar geliyorum. Yani buradaki genişliği anlatmaya çalışıyorum. Dairenin genişliğinden e, bahsetmeye çalışıyorum. Görüyorsunuz bir, iki ve üç adım sonra nereye girmiş oluyorum? Salonuma girmiş oluyorum. Ve e, koridorun enine bakın. Enine çok geniş. Evet. Arkadaşlar burada bir görüntülü diyafonumuz var. Bunu çekiyorum özellikle. Görüntülü. Görüntülü diyafonumuz var. Evet. Şimdi dolabımıza bakıyoruz. Hemen yanımızda bir dolabımız var. Dolabım, ayakkabı koyabilirsiniz rahatlıkla. Görüyorsunuz. Büyük bir dolabımız var. Ayakkabılarınızı rahatlıkla koyabilirsiniz, yerleştirebilirsiniz. Ayrıca bir dolap daha var burada. Onu da açıyorum. Burada vestiyer kısmı arkadaşlar. Askılık gibi düşünün. Altına ayakkabınızı yerleştiriyorsunuz. Giysilerinizi, e, portmantonuzu, montlarınızı falan buraya asabiliyorsunuz. Kapı, ilk girişte. Üstünde de yine bir ayakkabılık var. Evet arkadaşlar, kapımı kapatıyorum. Kapımı kapatıyorum. Şöyle görün olayı. Evet. Şimdi böyle geldim. Ee, planlamayı size göstermek istiyorum. Ne yaptım? Salonuma geldim arkadaşlar. Yani açık mutfak dediğim kısma geldim. Yani açık salon veya Amerikan tarzı e, dediğim kısma geldim. Bölüme geldim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası açık salon. Gayet nizami, ideal bir bir artı bir arkadaşlar. Geniş bir bir artı bir. Onu özellikle söyleyeyim size. Evet, üstteki süslemeleri görüyorsunuz. Işıklandırmaları. Evet, karton piyerle güzel süslenmiş. L E D ışıklar konmuş. Bu da gayet güzel bir şık olmuş. Şöyle ne yapıyorum? Mutfağıma geliyorum arkadaşlar. Evet.
Mutfağımın özelliği şu arkadaşlar. E, mutfağım köşede kalıyor. Yani böyle e, salonla bir olmamış. Bu, bu tarz mutfaklar benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çünkü çok böyle salonla e, içe içe olmadığı için ben böyle bu tarz köşede kalan mutfakları daha çok tercih ediyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da mutfağım var. Evet. Beyaz. Güzel renk seçimi olmuş. Ben beyaz rengi seviyorum mutfakta. Evet. Şöyle tekrardan alayım. Çekimi yapayım. Evet. Şimdi buradan e, tekrar bir göstereyim size alanı. Geniş alanı. Evet. Arkadaşlar burası bir artı bir dairem. Dairem e, sıfır arkadaşlar. Proje bitmiş. Burada bir tane dairemiz kalmış arkadaşlar. Alemdar İnşaat'tan da İlker Bey e, böyle bir dairesinin olduğunu bana söyledi. Biz de kendisini e, de beraber geldik. Dairemizi gezdiriyor şu an. Biz de size buradan çekim yapıyoruz. Evet. Şimdi bu salondan da dışarıya bir balkon açılıyor arkadaşlar. Balkonda görüyorsunuz. Şu an balkondayım. Balkona çıkıyorum. Evet. Balkondayım. Dairemin cephesi doğu cephe arkadaşlar. Şimdi ben size alanı gösteriyorum. Bakın girişi görüyorsunuz. Kapı girişini e, tamamen demir korkulak ve beton e, ve demir korkulakla çevrili. Şurada arkadaşlar güvenlik e, kulübesi var. E, güvenliğin olduğu kabin var. Burada güvenlik olacak arkadaşlar. Ve yokuş rampa iniyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın rampa iniyor görüyorsunuz. O rampada e, bir e, sistem var. Kartlı sistem. Arabanıza e, olan bir sistem. O sistemle e, direkt e, şurada bir cihaz var. Görüyorsunuz arkadaşlar. E, o cihaza e, algılıyor o cihaz sizin araçtaki e, sistemi. Garaj kapısı açılıp girebiliyorsunuz rahatlıkla. Tamamen güvenilir bir site arkadaşlar. Güvenliğine kadar mevcut. Kapı, kapıcı görevlisi de var. Evet, şöyle bloğu size şöyle göstereyim. Burası bir, iki, üç, dört bloktan oluşuyor arkadaşlar. Tamamen çimlenmesi yapılmış, geniş e, alana kurulu. E, güzel iki tane de kamel yapacaklarını söylediler İlker Bey. Evet, burası böyle rahatlıkla yaşayabileceğiniz e, yerleşik alan içerisinde Tepecik mahallesinde olan bir artı birimiz arkadaşlar. Evet, şimdi buradan tekrar çıkıyorum. Balkonumdan içeri girdim. Şimdi şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Size odamı da göstereyim. Buradan da odama geldim arkadaşlar. Evet, odam da burası.
Gayet ideal, ferah, aydınlık bir oda. Rahatlıkla, şunu da söyleyeyim, rahatlıkla iki kişi burada rahatça bir yaşam sürebilir arkadaşlar. Kira getirisi burada e, biliyorsun üniversiteye çok yakın. Yani bu bölge üzerinden üniversiteye ulaşabiliyorsunuz. Üniversite öğrencileri buradan e, bu daireleri rahatlıkla kiralayabilir. Kira getirisi yüksek bir daire arkadaşlar. O yüzden yatırım yapma amacıyla eğer düşünüyorsanız tam yatırımlık bir yer arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Evet, odamız da bu. Sonra buradan da banyoya geliyorum arkadaşlar. Evet. Burası duşakabin. Evet. Görüyorsunuz duşakabini. Burası klozet. Burada lavabom var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Dairem bir artı bir. Geniş bir artı bir arkadaşlar. Sıfır. E, bitmiş sıfır dairedir arkadaşlar. Hepinize e, dairemin e, satışıyla alakalı e, bana ulaşabilirsiniz. E, telefon numaramı tekrar bırakayım. sıfır beş kırk altı dört yüz altmış seksen altı kırk dört nolu telefonda bana ulaşabilirsiniz. Gayrimenkul danışmanınız Onur Agah Şahin. Hepinize e, ilginizden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.